Merhaba arkadaşlar, şimdi <clears throat> kıpkırmızı oynuyorsunuz. Çok seviyorum ki sana. Wow. Oh, ben de nasıl seviniyorum. Oo, çok harika gibi. Açacağım. Baba başarır. Baba başarır. Eh. B K K Y G. Geçmelisiniz. Biraz gel. Hmm, çok güzel eviniyorsun oğlum. Ben de tabii ki de benim benim o benim kudadım. Hmm, Artık senin kudanım oğlum. Yaşasın. Artık seni de çok seviyorum. Motoru benim. Bu. Araba bir. Ah, görüşürüz. Her zaman ben de tahta karabayı bilmek çok severim. Aa, merhaba, merhaba. Ben geldim.
Ayvalık.
Ama nerede benim oğlum ya? Bilmek çok güzel yapalım. Geldim aşkım. Aa, çok güzel sevindim ama. Ama da çok seviyorum demek de. Oo, çok güzel gibi nasıl ya? Ama bitmek üzere. Ama nasıl da, nasıl da, nasıl da? Bilmiyorum ben de.